Yıldızları parlar, şimşekler çatar, evler kırılır.
<laughs> Ne bu söylediğin? <laughs> Kuzey uydurma, evler kırılır diye bir şey yok İstiklal Marşı'nda. Ne diyor? Baştan söyle, bir daha söyle baştan.
Yıldızları parlar, şimşekler çatar, evler kırılır. Bayraklar asılır tepeye, ev ışıkları asılır tepeye.
Bu mu? Böyle mi söyleniyormuş?
<laughs>
İyiymiş.
Ağaçlarda kırılır, çat diye bir tabanca gelir ateş eder diye bir tuğlam derler.
Kuzey çok uyduruyorsun gibi geliyor. Başka?
Sen ben sana müzik söyle, ben sana bir şey söyleyeceğim. Tuba şarkı söyleyeceğim.
Söyle. Bu deminki neydi?
Ha?
Deminki neydi?
Ne İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı. Peki bunu söyle. Tam yeni şarkıyı söyle.
Turbalar gider sen benim uyumadığımı sar. Sen be
Kuzey bunları şimdi mi uyduruyorsun? Böyle şarkılar var mı sahiden?
var.
Nasıl var? Kim söyletiyor?
Sen be Elif sen.
Elif kim?
Elif benim arkadaşım.
Ha, beraber uyduruyorsunuz o zaman.
Evet.
Evet hadi söyle tamam.
Yıldızı
Ayaklarını ağzıma soksana öyle.
satıyor.
Ya hayır benim ağzıma. Hayır! Oğlum benim ağzıma sok diye şaka yapıyorum sana. Yapma babacığım ne olur be.
Ay, Tuğla pisen yalan mı söylüyorsun?
Şaka yaptım babacığım sana. Hani çok böyle ileriye doğru itince ağzıma sok dedim. Benim ağzıma diye. Böyle abartılı konuştum seninle.
Ye. Sen benim uyumadığımı sanıyorsun. Geceleri anne turba çocuğuna şiddet yok ki o
Var mı söyleyeceğim bir şey? Kapatıyorum kamerayı.
var.
Ne?